Evet, bir hayat, bir insan dedik. Burada büyük bir tabii anıların, gülüşlerin, ağıtların yükseldiği, 8 çocuğun büyüdüğü, iki anne baba, 10, iki oranta dede ve babaanne. Toplamda 12 kişinin burada yaşadığı, en son depreme kadar da bu evin kullanıldığını öğrendik. Buradaki anılar büyük. Ortalama yaklaşık 70-80 yıllık bir evden bahsediliyor. Daha fazla olabilir deniyor. Depreme kadar kullanılıyormuş bu ev. Toprak dam dediğimiz buradaki şunlar taşıyıcılar, direk dediğimiz şu kalın olanlara biz hezen deriz. Bu da taşıyıcıdır aynı zamanda. Şöyle kameraman az benimle beraber gelirse bunlar taşıyıcılar, direkler. Böyle evin taşıyıcıları ve bunlar da kiriş görevi yapan hezenleri. Şuraya ızgaralara gelince bunun adı ızgara değil aslında. Bunlara mertek denir. Sıralı bir şekilde üzerine mertekler bu ince şekilde böyle sıralanır ve üzerine sonra yartmak dediğimiz ağaçların yarılmış ağaçları döşenir ve ondan sonra üzeri topraklanır ve bu şekilde dam oluşur. Depreme kadar buradaki hayat devam ediyormuş. Tabii şöyle bu deprem çatlakları falan burada da aynı binalar gibi. Şöyle kameraman arkadaş duvara doğru gelirse burada da var yine aynı çatlaklıklar. Olması normal, çamurla zaten örülmüş. Yıllardır burası. Şöyle bir dakika kameraman arkadaş, şöyle düşmeyelim, ben de sağlam basayım. Şöyle yan taraftan alırsam burası ocaklık kısmı. Burada ne ekmekler yapılmıştır, ne bazlamalar yapılmıştır. Hala ne yemekler pişmiş, çaylar demlenmiştir, ne muhabbetler olmuştur burada diyoruz. Gerçekten güzel bir hayat yaşanmıştır burada. Şimdi insanlar artık geçmişi niye özlüyor diyor. Geçmiş özlenmiyor artık. Çocukluğumuzu özlüyor aslında biz. Sorumluluk ağır artık. Yaşamak ağır. Biz burada sadece yeni olan bir şeyi gördük. O da oradaki pencere. Şöyle bunların üzerinde bir çardak dediğimiz tahtalarla beton görevini yapan. Burası iki oda şeklinde. Aynı taşıyıcılar burada da var. Direkler, bu alttakiler direk. Üzerindeki yine aynı kiriş görevi yapan hezenler dediğimiz ve mertekleri tabii ki üzerindeki ızgara görevini yapan, onun üzerine tekrar o yartmak, ahşap ağaçlar düzülür ve üzeri sonra yapraklarla doldurup topraklanır. O şekilde şöyle duvar kısımlarında kameraman arkadaş gösterirse depremden yani etkilenmemiş. Burada abla yine de yıkıldı diyor ya. Abla şunu sorsak, uzakta kaldın ama depremde böyle komple mi indi burası yoksa siz mi bu hale getirdiniz?
Biz sökmedik. Bura komple
Ya siz sökmediniz, depremde oldu. Ya büyük binalara göre yine ayakta iyi kalmış diyoruz. Tabii topraktan bu. Şöyle ocaklığı bir gösterelim. Çok yemek pişmiştir burada. Çok toğga pişmiştir. Yemekler, ekmekler, bazlamalar yapılmıştır. Burası iki oda halinde. Burası evlik dediğimiz kısım. Burası evlik denilen yer. Ocaklık evliğin içinde bulunur. Burada buğday ambarı ve diğer zahreler dediğimiz unlar, işte bulgurlar falan ne, hepsi bu odada, kap, kacak ne varsa bu odada bulunur. Bu bölmeyi kendileri daha yeni şey yapmış. Öbür tarafta yatak odası ve oturma odası olarak da kullanılan kısım iki odalı. Oradaki de malzeme için bak oraya tahtadan bir tane raf gibi bir şey yapılmış. Bak duvarda kameraman arkadaş orayı gösterecek. Evet, şöyle içeriden gelelim yine tekrar. Bunun da aynı şekil ızgaralar, az önce de söylemiştik. Aynı şekil ızgara şeklinde döşeniyor ve sıvası da yine bunlar balçık. Hani balçık dediğimiz yeşil topraktan. Bunlar normalde beton gibi tutar. Şu kısımlar görmüş olduğunuz bunlar beton gibi tutar duvarı. Sadece üzerine bu şekilde sonradan tabii ki badana dediğimiz kireçle olan şeyler. Yine aynı böyle raf kısımları var. Burası suha. Suha dediğimiz kısım yeni adıyla balkon. Evet, burası evin balkonu. Evet, şöyle içeri doğru tekrar bakalım bir. Ondan sonra taş duvar. Şöyle yavaştan dikkatli şekilde geçelim. Çünkü depremden etkilenmiş burası. Evet, burada da var ocaklık. Çünkü ısı sağlam, yavaş, biraz dikkat edelim, düşme. Burada da var aynı şekilde bak ocaklık dediğimiz kısım. İki odada ocaklık var. Niye? Odanın ısısını falan sağlamak için burada ocaklık, sürekli şömine deniyor şimdi ama ocaklık aslında bizim eski dilimizde. Evet. Burada gerçekten çok anılar yaşıyor burada. 10 tane insan yaşamış. Hatta 12 oluyor. 8 çocuk, 2 anne baba, 10 dede, babaanne 12. 12 tane insan burada sofra sermiş. Bazen gülüşme olmuş, bazen neşelenme, bazen hüzün. Burada 12 tane hayat, 12 tane nefes alan insanlar yaşamış. Evet, mutluluk nerede demişler, nerede alırsan. Evet, huzur nerede, nerede bulursan. Bunun zenginliği, fakirliği yok. Mutluluk, huzur tabii ki ne? Arayıp bulmak değil. Huzur sadece nerede almak istiyorsan huzur, mutluluk burada. Burada da huzur, mutluluk alınmış. Orası da küçük bir, şu kapıyı gösterebilirsem düşmeden dikkat et. Burası da böyle bir şey. Yeni zamanda küçük depo olarak kullandıkları yerler var. Ne derlerdi ona? Kiler.
Burası da kiler olarak falan ne kullanılan küçük odalar olurdu bu şekilde. Buraya da kiler olarak kullanılır. Orada yine bir küçük bir raf gibi ışık falan konulur. Diyelim işte el altında olacak malzemeler. Şöyle kameramanla biz yer değişelim. Yavaştan, dikkatli bir şekilde. Evet. Bura ambar. Bu buğday ambarı. Kameraman arkadaş gelirse bu buğday ambarı. Bunun içerisine buğday doldururlar. Tabii o da ocaklık dediğimiz kısmın içindeydi. Bunların hepsinin ne olduğunu söyledik. Evet. Hayatınız neşe olsun, huzur olsun, bolluk olsun, güzellik olsun. Zenginlik de gelip geçici, gençlik de gelip geçici. Her şey sağlıklı olun, huzurlu olun, mutlu olun. Nerede yaşadığınız önemli değil. Nerede huzur aldığınız, nerede mutlu olduğunuz, nerede kendinizi bulduğunuz, nerede kendinizi iyi hissettiğiniz yerler önemli. Şöyle bir etrafı kameraman arkadaş çevirirken ben de buradan tabii ki söyleyeyim. Burası neresi derseniz burası Bahçe. Karderesi köyü, Bahçe. Daha burada var böyle hayat yaşanan yerler de var. Oraya da sizleri buluşturacağız röportaj olarak da. Bu bizim için bir başlangıçtı. Burada gerçekten bu hayat güzel hayattı ya. Gerçekten güzel hayattı, samimi hayattı. Biz bu hayatı tekrar istiyor muyuz desen biz samimiyet arıyoruz, biz huzur arıyoruz diyoruz. Ve kameramanın şöyle çevirmesi eşliğinde sizler de görüntüyü de şöyle bir dakika baş başa bırakalım, ondan sonra veda edelim inşallah.